Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler çocukluğumuzdan beri iyiliğin kötülüğü yendiği, masumiyetin kazandığı bir hikaye olarak anlatılır. Ama bu masalı biraz kurcaladığımızda yüzeyde gördüğümüz şeyin altında daha çok karanlık bir yapı olduğunu keşfederiz. Bu anlatı sadece bir çocuk masalı değildir. Bastırılmış arzuların, toplumsal beklentilerin ve insanın kendi benliğiyle kurduğu problemli ilişkinin sembolik bir anlatımıdır. Hadi gelin biraz daha detaya inelim. Kraliçe her gün aynaya bakar ve kendisiyle ilgili tek bir soruya yanıt arar. Benden daha güzeli var mı? Ayna gerçeği yansıttığını iddia eder ama aslında yaptığı şey kraliçenin değerini dışsal bir ölçüte bağlamaktır. Güzellik, gençlik ve görünürlük. Kraliçe artık kendisini içeriden değil, toplumun bakışıyla tanımlar. Bu noktada ayna gerçeği gösteren bir şey olmaktan çıkar. Narsizmin ve yanılsamanın ekranına dönüşür. Aynadan gelen Pamuk Prenses senden daha güzel cevabı kraliçe için basit bir kıyas değil, varoluşsal bir tehdittir. Freud'un narsistik yaralanma dediği şey de işte tam olarak budur. Kraliçe yaşlanmakla birlikte sadece güzelliğini değil, toplum içindeki yerini, değerini ve anlamını da kaybettiğini hisseder. Pamuk Prenses bu noktada üvey kız olmaktan çıkar, kraliçenin kendi yok olma korkusunun somutlaşmış haline gelir. Onu ortadan kaldırma isteği aslında ölüm ve değersizlik korkusunun dışa vurumudur. Bu yüzden üvey anneyi yalnızca kötü olarak etiketlemek meseleyi fazlasıyla basitleştirir. Kraliçe gençlik ve güzellik üzerinden değer biçen bir düzenin içinde ezilmiş bir figürdür. Sistemin kurallarını kabul etmiş, bu oyunu oynamış ve kaybetmiştir. Öfkesi Pamuk Prenses'e yönelir ama asıl düşmanı onu bu noktaya getiren düzendir. Masalın kötüsü bireyden çok bu görünmez baskıdır işte. Pamuk Prenses'e baktığımızda ise bambaşka bir sorunla karşılaşırız. Hikaye onu saf, masum biri olarak sunar. Ancak bu masumiyet sorgulanmaya açıktır. Pamuk Prenses masal boyunca neredeyse hiç karar almaz. Hayatını değiştiren hamlelerin tamamı başkası tarafından yapılır. Avcı onu öldürmez, cüceler sahip çıkar, prens kurtarır. Pamuk Prenses'in gücü aktif bir iradeden değil, edilgenliğinden gelir. Bu durum modern psikolojide kurban rolü olarak tanımlanır. Kişi doğrudan kontrol etmez ama çaresizliğiyle çevresini harekete geçirir. Bu bilinçli bir kötülük değildir. Bireyleşememiş bir benliğin sonucudur. Pamuk Prenses avcıdan kaçarken ormana sığınır. Masallarda orman rastgele seçilmez. Orman insanın bilinçaltıdır. Karanlıktır, düzensizdir ve öngörülemezdir. İnsan ormana girdiğinde kendi korkularıyla ve bastırdığı yönleriyle karşılaşır. Ancak Pamuk Prenses burada yüzleşmeyi seçmez. Ormanın içinde kalıp kendini keşfetmek yerine saklanmayı tercih eder. Bu içsel bir yolculuk değil, bilinçaltından kaçıştır. Avcı figürü ise sistemin içindeki sıradan insanı temsil eder. Emir alır, uygulaması beklenir. Vicdanı devreye girer, cesareti yeterli değildir. Pamuk Prenses'i öldürmez. Fakat onu gerçekten kurtarmaz da. Sadece aradan çekilir. Bu figür ben kötülük yapmadım ama engellemedim de diyen insanların sembolüdür. Yedi cüceler ilk bakışta masalın en masum karakterleri gibi görünür. Oysa psikolojik okumada cüceler Pamuk Prenses'in parçalanmış benliğini temsil eder. Her biri bastırılmış bir yönün simgesidir. Neşeli cüce sahte mutluluğu, sinirli cüce bastırılmış öfkeyi, uykucu cüce bastırılmış tutkuları temsil eder. Bilgin aşırı kontrolü, Utangaç özgüven eksikliğini, aksırık kırılganlık korkusunu, uyumsuz ise büyümeyi reddeden tarafı simgeler. Pamuk Prenses bu yönleriyle bütünleşmez. Onları dışsallaştırır ve onlardan destek alır. Bu bir iyileşme de değildir, geçici bir dengedir sadece. Masalın kırılma noktası zehirli elmadır. Hepimiz de biliyoruz ki elma yasaklı bir meyvedir ve arzunun sembolüdür. Pamuk Prenses elmayı yer çünkü merak eder ama arzularıyla yüzleşmeye hazır değildir. Bastırılmış arzu bilinçli bir dönüşüm yaratmaz, aksine kişiyi çökertebilir. Pamuk Prenses'in uykuya dalması bir ölüm değil, ruhsal bir uyuşmadır. Cam tabut bu uyuşmanın görsel karşılığıdır. Şeffaftır. Herkes görür fakat kimse dokunamaz. Bu toplumun içinde yaşayan ama kendi benliğine yabancılaşmış insanın halidir. Yani kişi yaşar ama yaşadığını hissetmez. Pamuk Prenses artık kendi hayatını bekleyen bir figüre dönüşmüştür. Bu noktada beyaz atlı prens sahneye çıkar. Bir öpücükle Pamuk Prenses'i hayata döndürür. Ancak bu uyanış Pamuk Prenses'in kendi içsel dönüşümünün sonucu değildir. Bir erkek onayıyla gerçekleşir. Masal bilinçaltımıza şu mesajı fısıldar. Bir kadın ancak seçildiğinde, onaylandığında ve kurtarıldığında var olabilir. Toplum bir kadını güzelliğiyle var eder, sonra onu tüketir ve sonunda yok eder. Suç bireye yüklenir ama hiçbir zaman düzen sorgulanmaz. Bu masalda kimse gerçekten özgürleşmez. Kimse bastırıldığı yönleriyle yüzleşmez. Pamuk Prenses ise kurtulmaz. Sadece beklemekten evliliğe geçer. Ve zaman geçerse o da aynaya bakmaya başlayacaktır. Belki de Pamuk Prenses masalı bize şunu anlatıyordur. İyilik ve kötülük net değildir. Masumiyet ise sandığımız kadar saf değildir. Mutlu sonlarsa çoğu zaman sadece bir illüzyondur.